Selam millet. Bugün arkadaşlar Minecraft'ı klavyeme ve klavyeyle oynayacağım. İşte klavyenin gücü. <laughs> Lan. Resume game diyelim. Burada yerimiz vardı, bir dakika. Ben buradan çıkış yapayım. Hadi çık. Heh. Şimdi bu muydu? Diğerini de End'e gitmiştim çünkü. Ne lan? Heh. Koca kafa, koca kafa, koca kafa arkadaşlar, koca kafa. Evet, koca kafa. Bu harita değil. Yanlış harita. Hepsinin ismi aynı olduğu için bu da değil. Evet, bu arkadaşlar. Şu an End'deyim. Neden diye sorarsanız çünkü ben End'i çok severim. Arkadaşlar şu an End'deyim. Bu da benim Survival serisinden kalanlar. Şeylerdir işte üstümde. Hop. Bunu da hiç üstümde arkadaşlar. Bunlar Protection 5. İşte Feather Falling'dir. Sharpness 4, Power 5 falan. Ender Dragon'u kestim arkadaşlar. Şimdi End City arıyorum. End City'yi bulursam çok güzel olacak. Uçamıyorum. Ben ne diyorum? Uçmaya çalışıyorum arkadaşlar ya. Şimdi kıralım. O lag. Lag yaptı. Oh. Sınırsız meyve işte ater kafa. Sen o kadar evine ektin ama End'e git, orada daha fazla var. Bence End'e git. Oradan al. Baksana. Da. What? What? The... Bak. Laga bak ya. Dur. Kafam da çarpmıyor değil mi? Aynen. Burada yok ama görüntü olarak burada var. Neyse. Ben... Ya tam bir şey yapmıyorsun. Ben sana tek atarım bak. Bak. Işınlanma lan böyle. Ya benim Golden Apple'ım var. Ya senle mi uğraşacağım ben ya? Ama lan bir git. Ya bir de kaçıyorsun. Git oğlum. Abi git. Hadi git. Önüme gel. Hadi. Öldün mü? Ölürsün öyle. Öldüysen. Ya bu var ya. Bir de bunlara ok atamıyoruz. Kaçıyorlar.
Öl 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 öl. Ölürsün öyle. Üf. Ben de hiçbir şey yapamadım ya. Şu attık mı? Atalım. Ah. Düştüm. Heh. Çıktım arkadaşlar. Hop. Anında can var. Strength var. Bas abi bunu. Koy. Hiçbir şey de yok değil mi içinde? <laughs> Bir tane şundan al. Bir tane şundan. Bir tane şundan. Hop. Atri, atri, atri. Yiyelim mi arkadaşlar? Yine aynı yere ışınlandım. Yedim ve buradayım. Neyse arkadaşlar. Umarım beğenmişsinizdir. Like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın, kendinize iyi bakın. Uçamıyorum. Bay bay.